Kündane aslında benim için aşka açılan kapı da diyebiliriz. Zaten varlık sürecinde sürekli bir arayış halinde olan insan ruhu, musiki eşliğinde Cenab-ı Hakk'a kavuşmanın, onunla birlikte olmanın huzuru, sükunudur inşallah. Kündane benim için Rabbim ile buluşma, buluşma mekanı, huzur mekanı, bir açılış. Sanki bulunduğumuz bu gökyüzünden arş-ı alaya doğru, yukarılara doğru bir açılış. Adeta melekut alemi. Kündane benim için aşk, Kündane benim için Mevlana. Rebap benim için sessiz çığlıklar. Rebapla birlikte içten gelen bu bunalmalar, her sıkıntı duyuşumda elime yoldaş olarak rebabı alışım ve bu bir rahatlama, bir konuşmaktan bile daha müthiş bir sözsüz terapi. O yüzden bundan birkaç ay öncesine kadar anksiyete tanısı konularak saçma sapan ilaçlar içmek zorunda kalmıştım ve belli bir dönem. Ama şu an o ilaçların hiçbirine ihtiyacım yok. Çünkü içimdeki bu ruhi bunalımı susturan bir rebabım var ve iyi ki de var. Ve ben inanıyorum çağımızın birçok hastalığına, birçok rahatsızlığına fevkalade iyi geleceğine, Hayri Nisa hocamın eşliğinde hem aslında şu an eğitim terapisinde olsam bile biliyorum ki şu anda özel terapideyim. Yani hem sözlü, hem sözsüz, hem notalar, hem kelam. Kündane'de arayıp bulabileceğiniz her şeye ama her şeye vakıfsınız. Yani burası müthiş bir hazine. Yeter ki siz o hazineyi bulmak için çaba sarf edin, adım atın, gayret edin. Kesinlikle bu bambaşka bir şey. Çünkü bu huzura açılan bir kapı. Bu Allah'a açılan bir kapı. Yüreğimizdeki boşlukları aslında musiki ile, aslında rebap ile, aslında zikir ile doldurma. O yüzden içimizdeki çalkantılara bir huzurdur rebap, bir huzurdur kündane. İyi ki sizi tanıdım, iyi ki Rabbim yollarımı kesiştirdi. Ben bu süreçten de